Çoxdan bu gün Sağ ol dostlar. Mən Əhməd. Bir fürsət dostlar. Sizlə birlikdə dostlar e, duyuru bir video ilə qarşınızdayam dostlar. Və dostlar sevindirici xəbərimiz izlə dostlar. 45 oldu. Bu növlən qardaşımıza təşəkkür edirik. Şimdi dostlar bir söz diyeceğim dostlar. Bende bu e, tele, kanal hakkında bir şey dostlar. Şimdi ben videolarımı çekebilirim. Ama dostlar artık e, yeni bir planşet alacaklar bana dostlar. Onun için artık e, bu kanala artık videolar gelmeyecek dostlar. Ee, sabah geldi planşet o kanalda size sabah göstereceğim sabah son videomuz geldi dostlar bu bu kanalda artık videolar gelmeyecek ee, artık bu kanalda videolar çekmeyeceğim ee, çünkü yeni bir planşet alırım özüme dostlar tabi yetti sipariş ve alacağız dostlar Onu başlayım. Mən də istəməzdim, amma mən çox xoşladım planşet və planşet alacam və yeni bir kanal açacağam, dostlar. O kanala da gedərsiz, abunə olarsınız inşallah. Nə qədər iyi görünürsən? Ee, 45 <laughs> abone olmuşuz ama artık abonelikler gidecek. Yeni bir kanal açacağım sabah. E, ee, dostlarıma ve dostlar size gelersiniz. Sabah kanalı göstereceğim size. Siz de girip abone olarsınız. Elbette ki videolar saklayacağım. Çünkü bilinen bazı dostlarımız belki e, e, e bakar. Bəs Tom Goldrun olacak. Tom Goldrun artık oynamayacağım. osta ee, o yani emeğim zapt boşa gelecek. Onun için Among Us dostlar. Among Us oynayacağım dostlar. Neyse videomuz bu kadar. Hasan da e, az idi dostlar. Kanala abone olmuşsun, olmadınızsa şimdi abone olmasanız da olar. Çünkü artık bu kanalın sabah sonu gelir dostlar. Bu kanalda artık videolar gelmeyecek. E, sadece sabah bir tane video gelecek. Planşetimdeki kanalı size tanıtacağım. Neyse ben gidiyorum. Sağ olun. Bay bay dostlar. Sabah görüşürüz. Bye bye. bye, -bye.